Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Peygamber dostları ve özellikle sevgili gençler, Mevlid-i Nebi haftası münasebetiyle düzenlenen bu güzel buluşmaya hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu vesileyle tüm misafirlerimizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, değerli misafirler, bu gece Allah'ın yeryüzüne en büyük nimetinin ve engin rahmetinin tecelli ettiği gecedir. Bu gece karanlıkların kuşattığı insanlığın üzerine merhamet güneşinin doğduğu gecedir. Tala'al bedru aleyna min seniyyatil veda vecebe şükru aleyna ma da'a lillahi da'a diyor ya şair. İşte bu mısralarda Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın nasıl bir güneş gibi doğduğunu dile getiriyor. Bu gece şairin doğmazdı kalbe iman, inmezdi arza Kur'an, meçhul olurdu esma, levlake ya Muhammed diye kıymetini ifade ettiği sevgili Peygamberimizin yeryüzünü teşrif ettiği gecedir. Bu gece Mevlid-i Nebi'nin yıl dönümüdür. İnsani değerlerin yitirildiği, cehaletin ve zulmün hayatı esir aldığı bir dönemde Cenab-ı Hak Estaizu billah Ya eyyühen nebiyyü inna arselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîrâ ve dâiyen ilallahi biiznihi ve siracen münîrâ fermanıyla bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı ve hakikate çağıran bir rehber olarak nübüvvet silsilesinin son temsilcisini Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i yeryüzüne göndermiştir.
Onun gelişiyle cehaletin yerini bilgi ve hikmet, zulmün yerini adalet ve merhamet, batılın yerini hak ve hakikat, kötülüğün yerini iyilik ve güzel ahlak almış, insanlık hasret kaldığı değerlere yeniden kavuşmuştur. Bu bakımdan Mevlid-i Nebi tarihin en önemli hadisi, e, hadisesidir. En büyük dönüm noktasıdır. Bugün o kutlu Nebiye ümmet olma bahtiyarlığına erenlere düşen görev, onun insanlığa miras bıraktığı değerlere sımsıkı tutunarak Kur'an ve sünnetin yolunda yürümektir. Onun eşsiz örnekliğini, öğrettiği şefkat, merhamet ve adalet ilkelerini dünyanın her yerine, insanlığın her bir ferdine tanıtmaktır. Bize düşen budur. İslam'ın aydınlık mesajlarının tüm yeryüzünde tebliğcisi ve temsilcisi olmaktır. Bu inanç ve ideal uğruna Diyanet İşleri Başkanlığımız, devletimizin ve milletimizin desteğiyle tüm insanlığın İslam'ı ve onun rahmet elçisini en güzel şekilde tanıması için gayret etmektedir. Bu bağlamda bilhassa çocuklarımıza, gençlerimize ve ailelerimize yönelik hizmetlerimizde Peygamber Efendimizin üstün ahlakının bilinmesi ve yaşanması için özel bir önem vermekteyiz. Bugüne kadar bir buçuk milyona yakın yavrumuzun katıldığı dört altı yaş grubu Kur'an kurslarımız, Peygamberimizin izinde bir nesil yetiştirme idealinin bir ifadesidir. Gençlerimizin inancını ve medeniyetini daha iyi tanımalarına ve her açıdan donanımlı yetişmelerine katkı sağlamak amacıyla oluşturduğumuz bin yüz otuz dört gençlik merkezimiz ülkemiz genelinde bu gayretin neticesidir. Nitekim bu vesileyle iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayında gerçekleştirilen faaliyetlerimize beş buçuk milyondan fazla gencimiz katılmıştır elhamdülillah.
Ülkemizin dört yüz yetmiş altı noktasında hizmet veren aile ve dini rehberlik merkezlerimizdeki onlarca çeşit faaliyetlerimizle sevgili Peygamberimizin öğrettiği değerlerle ailemizi korumaya, güçlendirmeye ve güzelleştirmeye gayret ediyoruz. Zira aile her şeyin temelidir. Toplumumuzun bel kemiğidir. İnsanın ilk mektebidir. Ailemiz güçlü olursa milletimiz de güçlü olur. Dolayısıyla aile yapımızı ve değerlerimizi bozmaya çalışan, dejenere etmeye çalışan her türlü tavır ve söyleme, şer odaklarına, kötülük mihraklarına ve sapkın akımlara karşı her birisi peygamber varisi olan tüm mensuplarımızla, müftülerimizle, vaizlerimizle, imamlarımızla, müezzinlerimizle, Kur'an kursu öğreticilerimizle, Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde hangi ünvanda çalışıyor olursa olsun, ortak adımız hocadır bizim. Tüm hocalarımızla değerlerimizi korumaya ve milletimizi bilinçlendirmeye bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da devam edeceğiz inşallah. Dinimizi istismar etmeye, değerlerimizi yozlaştırmaya, birlik beraberliğimizi bozmaya çalışan FETÖ, P K K, DAEŞ gibi terör örgütlerine, sapkın anlayışlara ve zararlı alışkanlıklara karşı milletimizi, insanlığı ve bilhassa gençlerimizi bilinçlendirerek, bilinçlendirmek için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz elhamdülillah. Biliyoruz ki yüce dinimiz İslam'ın gayesi erdemli birey, faziletli toplum ve huzurlu bir dünya inşa etmektir. İnanıyoruz ki insanlık sevgili Peygamberimizin güzel ahlakını tanıyınca ona tabi olacak, İslam'ın aydınlık mesajıyla buluşunca huzur bulacaktır. Saygıdeğer Cumhurbaşkanı Yardımcım, çok kıymetli misafirler, bu sene Mevlid-i Nebi ile Camiler ve Din Görevlileri Haftası aynı tarihe denk geldiği için her iki haftamızın teması olarak Peygamberimiz iman ve istikamet konusunu belirledik. Şüphesiz iman, alemlerin Rabbine samimiyetle bağlanmaktır.
İnsana yaratılış gayesini ve sorumluluklarını öğreten, kimlik kazandıran büyük bir nimettir. İnsanı özgürleştiren ve en doğru yola yönelten ilahi bir rehberdir. İstikamet ise özüyle, sözüyle, tavır ve davranışlarıyla vahyin ve sünnetin çizgisinde dosdoğru olmaktır. Hakkın ve hakikatin yolunda sabit kadem kalmaktır. İyilik yolunun daimi yolcusu olmaktır. Dolayısıyla bu hafta boyunca Peygamberimiz iman ve istikamet konusunda bütün camilerimizde, Kur'an kurslarımızda programlar icra edilecektir. Salonlarda konferanslar, sempozyumlar düzenlenecektir. Televizyonlarda, dijital ortamlarda, farklı mekanlarda, Kur'an kurslarımızda, tüm okullarımızda programlar, etkinlikler yapılacaktır. Mevlid-i Nebi haftası boyunca bilhassa gençlerimize yönelik etkinliklere ağırlık verilecektir. Zira gençliğin heyecanıyla İslam'ın hakikatleri buluşunca yeryüzü güzelleşecektir. Aynı şekilde dünyada millet ve medeniyet coğrafyamızda da bu hafta en güzel şekilde ihya edilecektir. Bizleri vahyin rehberliğinde, sevgili peygamberimizin örnekliğinde iman ve istikamet üzere sabit kalam, sabit kadem kılmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyor. Tekrar hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.